Ben buraya gelmeden önce burası hakkında çok araştırmıştım. Gelmeyi çok istemiştim. Aylar sonra buraya gelmek ancak nasip oldu. Çok güzel bir manzaraydı, müthiş bir manzara. Herkese buraya gelmeyi, burayı mutlaka ziyaret etmeyi tavsiye ederim. Bu arada yabancı uyrukluyum, Kazakistan vatandaşıyım. İstanbul'da özel bir üniversitede turist rehberliği bölümü okuyorum. İleride bilgilerimi daha da değerlendirerek bu kaleye tekrar gelmek istiyorum ve mutlaka herkesin gelmesini tavsiye ediyorum.